Amerika'da yaşamanın gerçek maliyetlerini konuşalım. Ev kirası iyi bir mahallede yaşayacağınızı, yani güvenli bir mahallede yaşayacağınızı varsayarsak bin iki yüz ile iki bin dört yüz dolar arası. Bununla beraber market giderleri, gerçekten kötü yiyecekler, kötü şeyler satın almıyorsanız altı yüz ile sekiz yüz elli dolar arası. Araç giderleri, sigorta, yakıt, bakım dahil aylık dört yüz beş yüz dolar arası. Elektrik, su, doğalgaz, telefon faturası, internet gibi ödemeler iki kişi için dört yüz ile beş yüz dolar arası. Sağlık sigortası yedi yüz ile bin beş yüz dolar arası.
Bu standartlarda yaşamanın maliyeti toplam üç bin dört yüz ile beş bin yedi yüz elli dolar arası dostlarım. Tabii ben buraya giyim, restoran, eğlence, sinema, tiyatro gibi ve diğer giderleri koymadım. Bu fiyatlar çok daha aşağıya düşebilir. Tabii ki ne kadar kaliteli bir hayat yaşıyorsanız o kadar da çok gideriniz olacak. Ortalama bir rakam aralığı söyledim sizlere dostlarım. Çok daha kalitesiz bir hayat yaşamayı tercih edenler daha ucuz, daha düşük fiyatlara bu hayatı yaşayabilirler. Çok daha kaliteli bir hayat yaşamak isteyenler bu rakamların çok çok üstünde paralar harcayarak daha kaliteli, daha fazla harcamalı bir hayat yaşayabilirler. Ama şu gerçeği de kesinlikle konuşalım. Amerika'da yaşamanın maliyetleri göründüğü kadar ucuz değil.